Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda melodika kutu açımı yapacağız. Görüyorsunuz elimizde 60-70 arası fiyatlardan olan melodika kutu açımı yapacağız. Bu videoda arkadaşlar bunun kutu açımını yapacağız. Deneyeceğiz. Ben denemeyeceğim. Kuzenim Botan deneyecek. İstanbul'a geldim arkadaşlar, haberiniz olsun. Arkadaşlar size de soracağım. Ben her çarşamba günü video atamıyorum. Çünkü neden arkadaşlar, İstanbul'da olduğum için, telefonum olmadığı için video atamıyorum. Hani hafta içi atacağım, hafta sonunda atacağım. Hani mesela pazartesi günü video atacağım. Salı atmayacağım, çarşamba günü atacağım. Perşembe atmayacağım, cuma günü atacağım. Hani böyle değişiklik videolar olacak. Ama güzel videolar gelecek, haberiniz olsun. Bu videoya like ve abone olmayı unutmayın. Şimdi kutu açımına geçelim. Evet, videomuza geçtik. Şu an Melodikamızın kutu açımını yapacağız. Daha önce bunun içini açtım. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Evet, Melodikamız burada yazılıyor zaten, gördüğünüz gibi. Melodikamız tamamdır. Şimdi bunun kutu açımını yapalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. İlk başta Melodikamız bizi kendini belli ediyor. Öncelikle askılık, hani boğazınızda, pardon, tam bu taraflarınıza koyuyorsunuz. Bir tamdan çıkıyor. Hortumu çıkıyor. Bir tane bez çıkıyor. Ağzını temizlemek için. Başlık çıkıyor. Hatta bu arada arkadaşlar bunun iki tane farklı başlıkları olur. Haberiniz olsun. Başka bir şey var mı? Yok. Bu da güzel bir çanta. Mavi çantası çıkıyor. Bu da bizim Melekodamız. Melekodo ne zıkkımsa artık. Bu kaç parça şey Melekoda? 32 tuşlu arkadaşlar. 32 tuşla sahip. Şu an bunu bir takalım. Dediğiniz gibi ben çalmayacağım çünkü çalmayı bilmiyorum. O zaman Botan çalacak, siz onu dinleyeceksiniz. Otur. Otur Allah'ın cezası. Otur. Hayvan. Bekle. Bekle ben kamera telefona bakayım sen. Dur. Başlasın Botan.
Dur.
Geri zekalı biraz yaklaş ki ama telefonu şey yapıyor. Kera ya.
Şimdi yapıyorum. Şu an arkadaşlar yağ satarım şarkısını açıyoruz. Ay şarkı melodikada yapacağız arkadaşlar. Şu an çalıyorum.
Tamamdır.
Şu an arkadaşlar size öğrettiğim bak.
Botan.
Şu an sağ el değil mi bunu? Bir böyle. Hepsini böyle çalmayacaksınız arkadaşlar. Sonra sağ elle bunu. Do si la sol fa elle.
Tamam Botan.
Şunu yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an gösterdiğimiz bu kadar. Şu an diğer başlıkta ne işe onu göstereceğim. Nerede o?
Başlıkta bunun ağzını takmak için.
Şu an bunu kenara bırakacağız arkadaşlar. Bunu
Az kasa çektim. Arkadaşlar bu da
arkadaşlar bunda hani bu diğer MDK benzer flüt var ya. Aynen bunun gibi arkadaşlar böyle yapabiliyorsunuz.
arkadaşlar bak. Arkadaşlar bakın bu ne içindir? Bu hortumu takarak işe yaraması içindir. Bu da sizin az kontrolünüz hani böyle elinizle çalmak içindir. Belki siz biliyorsunuzdur. Arkadaşlar
Mesela az bu benzer bir tane melodikası var değil mi? Buna benzer ve borusu böyle. Şu an ben kalkıyorum, kuzenim çalıyor. O çalamaz çünkü bilmiyor.
ben çalamam. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoya ben abone ve like atmayı unutmayın. Ürünlerimiz bu şekilde. Ürünün içinde bu ürünler çıkıyor. Haberiniz olsun. Bak bu şekil. Bunun sesi güzel arkadaşlar. 32 parça iyi güzel. Yani pardon 32 tuşla şey yapabiliyor, kontrol edebiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Videoya like ve abone atmayı unutmayın. Haberiniz olsun. Pazartesi günü, çarşamba günü aralıklarla video atmaya çalışıyorum. Ben İstanbul'dayım arkadaşlar. O yüzden genellikle güzel videolar geleceğine eminim. Hatta telefonu alana kadar arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.